Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 3. sınıflarda matematik dersi en yakın onluğa yuvarlama, en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama konusunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Güzel bir etkinlik oldu. Sonuna kadar izleyin. Evet, öncelikle en yakın onluğa yuvarlamayla başlayalım. Geçen yıl öğrenmiştik en yakın onluğa yuvarlamayı iki basamaklı sayılarda. Onluklar nelerdi? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 gibi son iki rakamı bunların katı olan sayılara biz onluklar diyorduk. Görelim bakalım. En yakın onluğa yuvarlama ne demekmiş? Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Sayının birler basamağındaki rakam 5'ten küçükse kendi onluğuna yuvarlanır. Sayının birler basamağındaki rakam 5 ya da 5'ten büyükse sayı bir sonraki onluğa yuvarlanır. Bunu şimdi şöyle bir örnekle görelim. Şöyle bir dağ düşünün. Bu dağdan kar toplarının aşağıya doğru yuvarlandığını düşünelim. Şimdi dağın bir eteğinde kendi onluğu var, bir eteğinde sonraki onluk var. Tamam mı? Burada bir sayısının olduğu kar topuna bakalım. Hangi onluğa yuvarlanır sizce? Değil mi? O tepeyi aşamayacağına göre kendi onluğuna yuvarlanır. O zaman bir sayısı eğer birler basamağında bir varsa bir onluğun kendi onluğuna yuvarlanıyor. 2 varsa da kendi onluğuna yuvarlanır. 3 varsa da kendi onluğuna yuvarlanır. 4 varsa yine kendi onluğuna yuvarlanır. Bundan sonra tam zirveye bakacağız. Zirvede ne var? 5 var. 5 rakamının tam zirvede olduğu için sonrakine gitmek istiyor. O zaman onu da öyle kabul ediyoruz. 5 rakamını da sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Bundan sonra 6. Bakın 6'nın gitmesi gereken yer sonraki onluk değil mi? Diğer tarafa gidemez. Kendi onluğuna gidemez. O dağı aşması lazım. O zaman ne yapacak? Sonraki onluğa gidecek. 7 rakamı da sonraki onluğa gidiyor. 8 rakamı da sonraki onluğa. 9 rakamı da sonraki onluğa yuvarlanıyor. Şimdi bir daha tekrar edecek olursak bir sayıyken onluğa yuvarlamak istediğimiz sayının birler basamağına bakıyoruz. Eğer 1, 2, 3, 4 varsa birler basamağında bu kendi onluğuna yuvarlanır. 5, 6, 7, 8, 9 varsa sonraki onluğa yuvarlanır diyoruz. Peki bunu örnekle görelim. Örnekteki sayımız 24 sayısı. 24 sayısının öncelikle hangi iki onluk arasında olduğuna bakalım. 24 sayısının kendi onluğu 20, değil mi? Onlar basamağına baktık 20. O zaman buraya 20 yazıyoruz sol tarafa.
Dağın sol eteğine 20 yazdık. Peki 20'den sonraki onluğumuz, sonraki onluk 30. 20 ile 30 arasında 24 sayısı. Peki hangisine daha yakın? O zaman öncelikle birler basamağına bakıyoruz demiştik. Birler basamağında hangi rakam var? 4 rakam var. 4 nereye yuvarlanıyordu gördüğünüz gibi grafikten de görüyorsunuz. Kendi onluğuna yuvarlanıyordu. O zaman 24 sayısını animasyonla kendi onluğuna yuvarlayalım. O zaman diyoruz ki 24 sayısı 20 onluğuna yuvarlanır diyoruz. Bir örnek daha görelim. Örneğimizdeki sayı 48 sayısı. 48 sayısı hangi iki onluk arasında? Önce kendi onluğuna bakalım. 4 var. Yani 40 ile 50 arasında, değil mi? 48 sayısı 40 ile 50 arasında. Öncelikle bunu tespit ediyoruz. Sonrasında birliğine bakıyoruz. Birler basamağında 8 var. 8'den nereye yuvarlanıyordu? Sonraki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman 48 sayısını sonraki onluk olan 50 sayısına yuvarlamış oluyoruz. Peki bir örneğimiz daha olsun. 35 sayısı. 35 sayısı kendi onluğu 30. Sonraki onluk 40. 30 ile 40 arasında olduğuna göre bunu tespit ediyoruz öncelikle. Sonrasında birler basamağına baktık. Birler basamağındaki rakam 5. 5 hangi onluğa yuvarlanır? Evet, 5 zirvede olduğu için sonraki onluğa yuvarlanmak istiyordu. Onu da sonraki onluğa yuvarlamış oluyoruz. Yani 40'a yuvarlanır. Diyoruz ki 35 sayısı 40'a yuvarlanır. Peki bu iki basamaklı sayılarda, 3 basamaklı sayılarda da aynı işlemi yapıyoruz. Sayımız 3 basamaklı 326 sayısı. 326 sayısı 320 ile, değil mi? Kendi onluğu 20, 320 ile 330 arasındadır. Peki onluğa yuvarlayacağımıza göre birler basamağına baktık. Birler basamağındaki rakam 6 rakamı. 6 rakamı sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Biz bunu biliyoruz. Hatta renkleri de aynı. O zaman 326 sayısını 330'a yuvarlamış oluyoruz. Peki bir örneğimiz daha olsun. 853 sayısına bakalım. 853 sayısı 850 ile 860 arasındadır. 850 ile 860 arasında olan 853 sayısının yuvarlamak için birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında 3 var. Gördüğünüz gibi aynı renge boyandı. 3 nereye yuvarlanıyordu? Kendi onluğuna yuvarlanıyordu. Onu da kendi onluğuna doğru yuvarlayalım. Yani 850'ye yuvarlamış olduk. Peki 865 sayısına bakıyoruz. 465 sayısına bakıyoruz. 465 sayısı Kendi onluğu 460, sonraki onluk 470. Peki 460 ile 470 arasında olan 465 sayısının birler basamağına baktığımızda hangi rakam var? 5 rakamı var. 5 rakamı hangi onluğa yuvarlanır? Sonraki onluğa yuvarlanıyor gördüğünüz gibi. Evet, bu kartopunu da 470'e yuvarlamış oluyoruz. Onluklara yuvarlamayı bu şekilde bitiriyoruz. Peki yüzlüğe yuvarlamada ne var? Yüzlüğe yuvarlamada önce yüzlükleri tanıyalım. Yüzlüklerde 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 gibi 100 ve 100'ün katı olan sayılara biz yüzlükler diyoruz. Peki yüzlüğü yuvarlarken neye bakacağız? Onu görelim. Bir sayının en yakın yüzlüğe yuvarlamak için en yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağındaki rakama bakılır. Biraz önce birler basamağına bakıyorduk onluğa yuvarlarken. Şimdi yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağındaki rakama bakıyoruz. Sayının onlar basamağındaki rakam 5'ten küçükse, yani 1, 2, 3, 4 hatta 0 da dahil buna. 5'ten küçükse sayı kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Sayının onlar basamağındaki rakam 5 ya da 5'ten büyükse sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yine ekranda görüyorsunuz. Yine örneklerle açıklayacak olursak 423 sayısına bakalım. 423 sayısı hangi iki yüzlük arasında, öncelikle bunu bulalım. 423 sayısı 400 ile 500 arasında yüzlük olarak, değil mi? Peki 423 sayısını hangi yüzlüğe yuvarlayacağım ben? Bunu bulmam için de onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağındaki rakam bana 2'yi gösteriyor. Peki 2'yi gösterdiğinde neydi? Siz söyleyin. Kendi yüzlüğüne yuvarlanması gerekiyor. O zaman 423 sayısını 400'e doğru yuvarlamış olduk. O zaman şunu diyoruz. 423 sayısı 400'e yuvarlanır diyoruz. Yeni örneğimiz gelsin. 756 sayısı. 756 sayısının öncelikle hangi iki yüzlük arasında olduğunu söyleyelim. Kendi yüzlüğü 700, sonraki yüzlük 800. 700 ile 800 arasında bir sayı diyoruz. Hangisine yuvarlanır ona bakalım. Öncelikle buna bulmamız için onlar basamağına bakıyoruz yüzlüğe yuvarlamak için. Onlar basamağındaki sayı 5. 5 hangisine yuvarlanıyordu? Sonraki yüzlüğe yuvarlanıyordu. O zaman 756 sayısı 800'e yuvarlanır diyoruz. Peki bir örneğimiz daha olsun. Görelim. 360 sayısına bakalım. 360 sayısı Hangi iki yüzlük arasında öncelikle bunu buluyoruz. 300 ile 400 arasında. Değil mi? Bunu yuvarlamak için hangi basamağa bakıyoruz? Onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağındaki rakam 6 rakamı. 6 rakamı nereye yuvarlanırdı? Nereye daha yakındı? Sonraki yüzlüğe daha yakındı aslında. 60 olarak görüyoruz değil mi? 6'yı 60 diye sayıyoruz. Sonraki yüzlüğe yuvarlamamız gerektiğini anlıyoruz. Peki 360 sayısını 400'e doğru yuvarlamış olduk. O zaman şunu diyeceğiz. 360 sayısı 400'e yuvarlanır diyoruz. Bir örneğimiz daha olsun. 841 sayısı. 841 sayısı 800 ile 900 arasında bir yerde. Değil mi? Peki 800 ile 900'e hangisine daha yakın? Bunu bulmak için de onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağındaki rakam 4. O zaman kendi yüzlüğüne yuvarlanır diyorum. Ve 441'i de 841'i de 800'e yuvarlamış oluyorum. Peki birkaç da örnek yapalım. Her zaman böyle bir dağ figürü görmeyeceksiniz. Bir sayımız var. 185 sayısı. Bunun hangi onluğa yakın olduğunu bulalım. Sayımız 185 ise öncelikle bulmamız gereken şey hangi iki onluk arasında? Evet, 185 sayısı kendi onluğu 180, sonraki onluk 190. 180 ile 190 arasında. Peki hangisine daha yakın olduğunu bulmamız için onluğu yuvarlamak için birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında 5 var. O zaman aklıma hemen ne geliyor? 5 ve 5'ten büyük olanlar sonraki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman 185 sayısını 190'a yuvarlamış oluyorum. Şunu diyorum, 185 sayısı 190'a yuvarlanır diyorum. Yine onluğa yuvarlamayı bir sayı üzerinde daha görelim. 432 sayısını görüyorsunuz. 432 sayısı 430 ile 440 arasında onluk olarak. Peki hangisine daha yakın olduğunu bulmak için biz ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam bakın maviye dönüştü. 2. 2 hangisine daha yakın? Evet, 1, 2, 3, 4 olduğunda neydi? Önceki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman 432 sayısı 430'a yuvarlanır diyoruz ve bunu da bu şekilde yerine doğru yuvarlamış oluyoruz. Peki en yakın yüzlüğe yuvarlamayla ilgili bir örnek görelim. 547 sayısını görüyorsunuz. 547 sayısının hangi yüzlüğe yakın olduğunu bulacağız. Yuvarlandığını bulacağız. 547 sayısında Öncelikle yüzlük olarak 500 ile 600 arasında, değil mi? Kendi yüzlüğü 500, sonraki yüzlükte 600. Peki bunlardan hangisine daha yakın olduğunu bulmamız için biz onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağındaki rakamımız 4. O zaman onlar basamağında 4 varsa biz ne diyoruz? 547 sayısı 500'e yuvarlanır diyoruz. Peki bir örnek daha görelim. 555 sayısına bakalım. 555 sayısı 500 ile 600 arasında bir sayı. Yani 500 yüzlüğü ile 600 arasında bir sayı olan 555 sayısının hangi yüzlüğe yuvarlandığına bakalım. Bunu bulmamız için öncelikle onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağındaki rakam 5. Hemen aklıma geliyor. Onlar basamağındaki rakam 5, 6, 7, 8, 9 ise sonraki yüzlüğe yuvarlanıyordu. O zaman 555 sayısı da 600'e yuvarlanır diyorum. Ve bu şekilde bugünkü dersimizde bitiriyorum. Ve kitabımızdaki etkinlikleri çözerek bu konuyu da bu şekilde pekiştirmiş oluruz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.